Ben bir 500 senedir falan direksiyon dersine gidiyorum. 4 kez hak vermişler. Direksiyon sınavından geçebilmek için. Üçüncüye gireceğim yani, ne var anladın mı? Hani olabilir. Hak tanınmış bir kere, anladın mı? Tek de geçeceğim diye bir şey yok. Asla yüzünüzü nemlendirmeden araba kullanmayın. Ben direksiyon dersine geç kalacağım. Bu arada çok iyi kullanıyorum. Bak manueli 10 numara kullanıyorum. Hocalarım çok memnun. Ben çok memnunum. Sıkıntı, çok heyecanlıyım. Çok çok inanılmaz heyecan yapıyorum. Ben bronzlaşmamışım bu yaz. Ben kavrulmuşum gibi biraz. Şuna bak. Şuna uymuyor bana şu an bu renk. Normalde uyuyordu ama. Kadıköy civarı sürücüler. Kendinize dikkat edin. Yani yaya geçidi falan değil. Önüme atlıyorsunuz. Çarparım. Öyle atlamayın ya milletin önüne. O kadar iyi kullanıyorum ki bu arada şey falan yapıyorum artık. Önümde başka bir öğrenci var. Ben hocama diyorum ki ama hocam sinyal vermiyor. Yani sana ne yani, anladın mı? Sana ne? Hazırım. Açılın yoldan, Ferhunde geliyor. Son yarım. Bu kadar. Terlikleri görmeden. Bye.